Peki patron profilini bize biraz çizer misiniz? Çünkü toplumda bir algı var karayolu taşımacılığında. E, taşıma şirketine ve patronuna karşı maalesef yerleşmiş mevcut bir algı var. Yanlış anlaşılma <laughs> olmasın. E, daha az eğitimli, daha az kültürlü bir e, yönetici profili toplumdaki algı. Öyle olmadığını biliyoruz. Hem nasıl hem de nasıl olması gerekir.
Al
Bize bu şekilde biraz...
Şimdi tabii böyle bir algı var mı derseniz hakikaten var ama baktığınız zaman otobüs kırk altı yıllık, elli yıllık, altmış yıllık otobüs firmaları var. yirmi yıllık firmalar var. Bu firmaların e, hakikaten patronları bu işe zamanında otobüs sektörüyle başlamışlar. Otobüsçülük olarak başlamışlar ve bugünlere gelmişler. Bugünlere geldikten sonra da ana amiral gemilerini hep tutmuşlar. Otobüs sektöründeki işlerini hep tutmuşlar. Diğer faaliyet kollarına da yayılmışlar. Ve böyle baktığınız zaman e, sıfırdan başladıkları için, aşağı yukarı hepsi sıfırdan başladıkları için işi çok iyi bilen insanlar, yatırımlarını ona göre yönlendiren insanlar. Ama bu algıdan tabii herkes rahatsız. Belki biz de kendimizi ifade edemiyoruz. İfade etmekte zorluk çekiyoruz. Ee, bir otobüsün fiyatı bugün dört yüz bin euro, beş yüz bin euro gibi bir rakamlar.
Evet, notlarım da var benim de, onu soracaktım size.
Evet, yani çok ciddi rakamlar.
Bir fabrika, neredeyse bir fabrika.
Tabii bir, bir fabrika fiyatına bunlar. Ee, onun için e, bu sektöre yatırım yapanların e, toplum nezdinde daha üst düzeyde olması gerekiyor.
Ama bu sizin eksiğiniz değil mi? Kendinizi tanıtamıyorsunuz Sinan Bey.
Mutlaka, yani mutlaka bizim bunda çok eksiğimiz var. Bakın öyle firmalar var ki yabancılarla ortaklık görüşmeleri yapan karayolu ulaştırma sektöründe firmalar var.
Yabancı yatırımcılar var, hali hazırda görüşüyorlar bildiğim kadarıyla bazı firmalar için Türkiye'deki karayolu taşımacılığına yatırım yapmak üzere.
Tabii birden fazla firmamızla, birden fazla firmamızla tabii, tabii halka açılmış firmalarımız var. İ M K B'de işlem gören, halkı kendine ortak etmiş firmalarımız var. Yani bilince baktığınız zaman bilinç çok hızlı gelişiyor otobüsçülük sektöründe. Ama halk nezdinde o bilinç bu kadar gelişmiyor.
Ama yatırımı siz sürekli e, kullandığınız malzemeye, otobüslere vesaire yapıyorsunuz, doğru. Ama halkı işte bu şekilde bilinçlendirmek için havayolu şirketleri her gün televizyonda, reklamlarda bangır bangır işte e, ne kadara uçurduklarını veya işte tren e, yolunda trenler ne kadara götürdüklerini her yerde insanların kafasına kazıyorlar. Ama e, karayolu taşımacılığında, personel taşımacılığında da olsun, turizm taşımacılığında da olsun o kadar görmüyoruz ki biz bunu.
Şimdi tabii bunu niye görmüyorsunuz? Her şey e, bir mali portreyle izah edilebiliyor. Bakın hiç sübvanse almıyoruz. Diğer söylediğiniz şeyler hep sübvansiyeye tabi sektörler. Hep kendi yağımızla kavruluyoruz. Kazandıklarımızı sektöre aktarıyoruz. Sektör dışına taşımıyoruz.
E, ve de bunun dışında tanıtıma çok fazla da bütçe ayıramıyorsunuz. Çünkü rekabet de var. Şimdi bir de rekabet var sektör içinde.
Onu diyecektim size. Bir havayolu şirketi kırk liraya uçururken siz şimdi e, kaça götüreceksiniz?
Tabii. Şimdi bunlar tabii belirli koltuklarla orantılı. Yani bir uçağın bütün koltukları kırk lira elli lira değil. Aslında bu da bir reklam unsuru. Bakın piyasada da öyle algılanıyor. İşte kırk liraya uçak değil ama tabii alırsanız kırk liraya bilet var mı? Var. Otobüs sektöründe de var. Promosyon yapabiliyorsunuz. Nasıl yapabiliyorsunuz? Otobüsün koltuk adedinin yüzde onu kadar Ulaştırma Bakanlığı'ndan müsaade alıyorsunuz. doksan güne kadar istediğiniz fiyatla taşıyabiliyorsunuz. Fiyatınızı söylemek kaydıyla. Bu promosyonlar ama bu promosyonları biz yeteri kadar dışarıda duyuramıyoruz.
Duyuramıyorsunuz.
Bunların hepsi maliyet.
Çünkü ben e, tüketici olarak işte havayolu kırk liraya uçuruyor diye duyduğumda dediğiniz doğru. Zaten opsiyoneldir muhtemelen onlar. E, bakacağım ama o bende o sayfaya girip en azından bir hava yoluyla uçma algısını, mantığını bırakacak bir noktadan sonra.
Tabii biz bir de sürekli kendimizi yeniliyoruz. Kendimizi yeniliyoruz derken hem teknolojik olarak yeniliyoruz, hem bireysel olarak yeniliyoruz, hem e, lokaller olarak, lokasyonlar olarak yeniliyoruz. Şimdi hiç siz yirmi senelik bir otobüste karayolu ulaştırma sektöründe seyahat eden bir şey gördü ama yirmi senelik uçaklar var.
İyi de ama iyi de ama e, ama yolculara siz yeni otobüslerinizi göstermiyorsunuz ki.
otuz senelik gemiler var.
Ben şimdi onu söyleyecektim zaten size.
Hep, hep yollarda dolaşıyor otobüslerimiz.
<laughs> Yollarda dolaşıyordu. Ben şeyde dolaşmıyorum ki, İzmir-Ankara arasındaki yolda yürümüyorum ki ben göreyim onu. Çünkü şehir içinde mesela görüyorum ben personel taşımacılığında. Yani çok güzel otobüsler var. Hele son iki bin on ve iki bin on birde üretilen yeni modeller hepsi birbirinden, bütün markalar birbirinden şık, çok güzel modeller. Yolculara bunu bir şekilde göstermek lazım.
Tabii aslında yani çok farklı segmentler, yani şehir içi segmentiyle karaulaştırma yolu segmenti çok farklı. Ee, Türkiye'de üretim yapan üç tane ana büyük firma var otobüs üreticisi. Yurt dışından da ithalat otobüslerimiz var. beş altı marka içinde Türkiye'deki on bin otobüs beş altı markaya sıkışıyor. Ve bu beş altı markada da dünya markası. Ve bunların her birinin bedeli iki yüz iki yüz elli bin eurodan başlıyor, beş yüz elli bin euroya kadar çıkıyor. Şimdi ve de bunları sürekli yenilemeniz lazım. Çünkü Türkiye'de bir otobüsün yaptığı kilometre yılda üç yüz üç yüz elli bin kilometre yol yapıyor. Avrupa'da bir otobüs bunu anca beş altı yılda yapıyor. O da minimum. O
İkinci el değerinde, bu otobüslerin ikinci el değerinde herhangi bir size geri dönüşünde o zaman bir kar, e, karlılık.
yok, ikinci el değeri neyse e, bir vasıtanın ikinci el değeri aynı şey otobüste de geçerli. Yani yıllar geçtikçe yüzdesel olarak değer kaybediyor. Otomobilde de aynı, küçük ticari araçta da aynı, e, otobüste de aynı. Orada Bir şey yok, bir farklılık yok. Bir değer kaybediyor mu?
O zaman şeydir, reklamda o zaman daha az e, reklam bütçesi ayırmak için ben geçen gün e, bir e, reklam fikri okudum.
Tabii ki kaybediyor.
Çok enteresandı. Markalardan birisi bir alışveriş merkezinde ürünümü kaybettim diye e, gidip yönetime beyanda bulunuyor. Anons, edil, anons edilsin diye ve bütün alışveriş merkezinde o ürün, o marka e, anons ediliyor.
Anons ediliyor.
Yani bundan daha güzel bir reklam fikri.
Tabii yani dediğiniz gibi bedava reklam yapmanın da yolları var ama belki ona vakit bulamıyoruz.
Bedava.
Bir de belki yani bu dediğinizden yola çıkaraktan otobüs üretici firmalara da belki buradan bir çağrı yapmamız lazım. Ee, onların reklam politikalarını daha yolcuya yönelik yapmaları, otobüslerini belki daha iyi tanıtmaları gerekiyor. Çünkü üretici firmaların reklam bütçeleri çok fazla.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Hepsi dünya şirketi, çok uluslu şirket bunların hepsi.
Fazla da ama yok, onları işte göremediğimizden dolayı ben de e, sürekli o noktadayım. Karayolu yolcu taşımacılığındaki e, mevcut algının kırılması. Çünkü araçlarımız e, benim bildiğim kadarıyla incelediğim tüm dokümanlarda, araştırmalarda Avrupa'da bir numara.
Kesinlikle.
İhracatımız çok fazla. E, dolayısıyla bunu bir şekilde hem o algıyı silmek için hem de daha fazla e, ekonomiye katkı sağlaması için hareket kabiliyetini arttırmamız lazım.
Tabii şimdi yani bizim mesela Avrupa'da bir numara diyorsunuz. Biz Avrupa'dan ithal ettiğimiz araçlarımızı bile Avrupa normlarının üzerine taşıyoruz. Na, tabii yani e, artık mesela her otobüsün koltuğunun arkasında bir televizyon var.
Üretim üssü olacak neredeyse Türkiye.
Aşağı yukarı bütün otobüslerde karayolu ulaştırma sektöründe bu algılandı ve yaygınlaştı. Bu sadece televizyon da değil. Televizyon var, radyo var, müzik kanalları var, internet var, oyunlar var. Her türlü
Tabii uçakta internet kullan kullanamazsın, otobüste kullanırsın.
tabii hepsini hepsini yapabiliyorsunuz ve Avrupa normlarının, standartlarının hakikaten çok üstünde bir taşımacılık yapıyoruz. Gerek teknoloji anlamında, gerek içeride verilen ikramlara kadar. Hep marka ikramlar veriliyor, hep hijyene dikkat ediliyor, ikramda sınırsızlık aranıyor. Ama bu neyi gerektiriyor? Ee, bir fiyatın bununla doğru orantılı olması lazım.
Peki orada Peki orada şimdi e, hep üreticinin bilinçlenmesinden, işte taşımacı işletmenin bilinçlenmesinden e, bahsettik.
Ama maalesef istediğimizi yakalayamıyoruz.
En önemli ayağı ki e, acı veren bir ayağı, yolcunun bilen, bilinçlendirilmesi, orada bir eğitim verilmesi gerekli değil mi? Çünkü otogarı kullanan yolcu ile hava yolunu kullanan yolcu e, aynı yolcu olsa bile davranış modelleri arasında ciddi farklar var.
Tabii buna aynen size katılıyorum. Yani ama bu bizim yapacağımız bir şeydi. Bu tür ülkenin kültür seviyesi, eğitim seviyesiyle ilgili bir şey. Ve yolcularımızın e, ve halkımızın buna bakış açısı çok önemli. Otogara gelip ters yönden gitmeyi göze alan insanlar havaalanlarına gittikleri zaman ters yönden gitmiyorlar. Ama maalesef otogarlarda bu algı her ne kadar her geçen gün azalmakta olsa da ama aradaki bir e, ayrımcılık diyelim yolcu açısından maalesef görülüyor.
Görülüyor. Peki.